Aslında C H P'nin e, belediye başkanlıklarını, Büyükşehir Belediye Başkanlıklarını kazanmak gibi bir zorluğu var, zorunluluğu var.
Evet.
O çok net
Ama muhalefet açısından pazarlık yapmanın o kadar rahat bir yeri var ki bir taraftan eğer
mecburiyeti var.
C H P hepsine mecbur şu anda.
pazarlık, evet pazarlık yapmasan da olur. Çünkü ben zaten kendi dönüşümümle, değişimle, farklı bir siyasi siyaset üretmekle ilgili uğraşıyorum. Zaten belediyeler bende değil. Sen de pazarlık yapmıyorsan ben de o zaman herkes kendi adayını çıkarsın da görelim diyebilme lüksüne sahip.
Evet.
İyi Parti'de, H D P'de, diğer küçük sağ partilerde.
Evet. Doğru, çok doğru, çok doğru.
Şimdi bu tabii çok büyük bir zorluk C H P açısından. Yani C H P seçim sonrasında gerçekten çok derin bir kaybet kaybet denklemine düştü. Yani bir yönüyle baktığınızda liderini değiştirelim, genel başkanımı değiştirelim, ideolojiyi mi değiştirelim? Yani siyasetimizi değiştirelim. Burada bir sıkışmışlık var. Öbür taraftan ittifaklarla nasıl bir ilişki kuracağız? H D P ile İYİ Parti'yi bir araya getirmiştik. Diğer küçük sağ partiler, ama hepsinde sorun var. Diğer küçük sağ partiler şimdi diyorlar ki biz yüzde yedi sekizde varız aslında. En son Karamollaoğlu söyledi bunu.
C H P'nin aldığı oy içerisinde diyor bu arada. Evet.
Tabii C H P'nin aldığı puan içerisinde.